Ja, Wie bewerten Sie den Kader? Gut, wir haben jetzt mit den zwei Spielen gegen Schottland, gegen Tschechien einmal gegen eine Mannschaft gespielt, die in die A-Gruppe in der Nations League aufgestiegen ist und eine zweite Mannschaft, die ist zwar abgestiegen, aber hat bisher bei, der, bei allen großen Turnieren immer war sie dabei mit Tschechien. Şimdi ilk etapta tabii ki bu iki rakip birisi A grubuna çıktı Uluslar Ligi'nde birisi A grubundan düştü. Bu takımlar aslında düzenli şekilde büyük turnuvalara katılan takımlar. Pozitif olan sicilikti diye Tabii ki pozitif olarak kesinlikle skorları söyleyebilirim. İki defa kazandık 2-1. Pozitif var da siz ya uh, taktik variabla spielen können, weil wir jetzt auch andere Systeme oder uh, Vertrauen in andere Systeme haben. E, ayrıca taktiksel olarak farklı sistemlerde oynayabildiğimizi bu maçlarda gördük. Böylelikle diğer maçlarda 2-3 e, taktik üzere oynayabiliriz. In Her iki maçta da defansif yönden son anlarda çok e, konsantrasyonumuz yüksek ve e, iyiydik. Performansımız çok iyiydi. Und man, man sieht, wenn die Da sind, wenn die erfahrenen Spieler dabei sind. Jetzt hat ja, wenn ich es richtig weiß, nur Mary noch gefehlt. Oder kann natürlich mit seiner Kreuzbandverletzung. Also, wenn die erfahrenen Spieler da sind, dann sind wir mittlerweile so zusammengewachsen als Trainerteam, als Staff und als Mannschaft, dass das schon. çok stabil ve daha da so bir şekilde Şimdi burada e, tecrübeli oyuncular sahada olduğu zaman, kadroda olduğu zaman e, şu an bir tek Merih aslında eksik, bir de Durkan sakatlığından dolayı. Böyle maçlarda onların bizimle beraber oluyor olması zaten sahaya farklı bir e, güven e, sağlıyor. E, yani bizler hocalar olarak, ondan sonra e, staffımız olarak zaten bir kenetlenme yolundayız. Eee böylelikle de bu maçlar bize bu konuda çok yardımcı oluyor. Dieser außerordentlich Charakter von den erfahrenen Spieler ermöglicht es dann, dass man heute vier Spieler zum ersten Mal in die Nationalmannschaft bringt und alle vier spielen ein wunderbares Spiel. Olağanüstü karakterlerinden dolayı bu tecrübeli oyuncuların biz bugün dört tane genç oyuncuyu ilk defa sahaya sürdük ve onlar da onlarla beraber çok çok iyi bir maç çıkardılar. <gülüyor> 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 Hoşuma gitmeyen konular biraz daha derin taktiksel konular. Bunları takım içinde analizle görüşeceğiz. Şimdi çok detaya girmek istemiyorum. <laughs> mit zusammen. Bir de hoşuma gitmeyen bir konu, äh, Emirhan'la Umut'u sahaya süremedik. Äh, burada biraz üzgünüm. Altay konusunda biraz daha farklı, orada bir äh, takım içi anlaşma vardı. O onun için farklı bir durumdu. Pozitif var, fantastik bir idee. Äh, mehr ins Land gehen, nach, Diyabake, nach, nach Dass man dass, dass wir auch die leute besuchen können die stimmung in beiden war gut die bedingungen hier in Gaziantep waren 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 perfekt e, tabii ki olumlu olan bir konu da bizim şu an farklı illerde top oynuyor olmamız yani diyarbakır'a gittik Gaziantep'e geldik her iki yerde de atmosfer inanılmaz güzeldi e, burada bilasse antep'te şartlar çok çok daha iyiydi yani bu da çok e, olumlu bir durumdu evet. Das Antep ist Dazantepte negativ und mein Stuhl gewesen. Onun için diyebileceğim konu bu olay oldu. <laughs> also, bevor ich dann über Ada spreche, möchte ich einfach sagen, dass äh, Samet und Onur ein unglaubliches Debüt hingelegt haben. haben. Beide äh, äh, ausgezeichnete Leistungen erbracht. i̇lk etapta Arda konusuna çok fazla girmeden öncelikle Samet'le Onur'u e, onar etmek istiyorum. Gerçekten çok çok iyi bir maç çıkardılar. ilk defa oynadılar. Und dann, Ondan sonra zaten Tayyip, Cenk, Samet üçü e, ilk defa beraber oynadılar sisteme güvendiklerini, kendilerine güvendiklerini gösterdiler ve böylelikle çok sağlam bir oyun çıkardılar. Ben ich äh, Ada vergleiche mit äh, Serge Gnabry oder äh, mit Mukoko oder, oder mit äh, Leroy Sané, muss man einfach sagen, als U21 gekommen sind, die schon 30, 40, 50 auf dem Şimdi eğer Arda'yı kıyaslamamı istiyorsanız bu söylemiş olduğunuz isimler Gnabry olabilir, Mukoku olabilir, Sani olabilir. Onlar bize Ümit Milli Takımında U21'de geldiklerinde e, her birinin en az 30, 40 veya 50 tane Bundesliga maçı vardı. Und ich habe schon immer gesagt,

Sie, also die Presse, und dann sehr, sehr tief gefallen sind, Sizler tabi medya sorumlusu olarak ee, birçok genç yetenekli oyuncular biliyorsunuz zamanında çok hızlı gelişim sağlamaya çalışan ve böylelikle sıkıntı yaşayanlar. Es heute, war die Möglichkeit o er hat jetzt die mannschaft über die ganze zeit besser kennengelernt er hat sich ein bisschen wohler gefühlt und dann bugün tabii ki e, hani oyuna girme imkanı oldu çünkü oyunun gidişatı ona e, müsaitti e, oyuncuları bir hafta boyunca tanıma imkanı e, buldu ve böylelikle e, bu maçta da daha iyi adapte oldu gerçekten çok yetenekli bir oyuncu ama biraz daha zaman tanımamız gerekiyor Also Urbotschan und Altay haben sicherlich einen Vorsprung, weil sie bisher sehr gut gehalten, sehr gut performt haben. Aber wie man ja auch heute bei den Neulingen, die die zum ersten Mal gespielt haben, sieht, die, die Tür für die ganze immer die steht immer offen für sehr gute Spieler. Tabii burada Uğurcan Altay e, bir adım önde. Çünkü onlar zaten e, kulüplerinde ve genel performansında biraz daha yüksek performansdalar. E, ama şunu gördünüz. Yenileri davet ediyoruz ve yenilere de daima kapı açık olduğunu söylüyorum. Onun için ileriye dönük e, her şey olabilir. Und das ist auch das ist nicht nur meine Idee, sondern aus Istanbul ab dışarı mal rauszugehen und dass ich glaube, wenn meine bu farklı illerde oynama konusu sırf bizim fikrimiz değil. Bu e, yönetimin de çok desteklediği bir konu. Eğer yanlış bilmiyorsam bu tarz konuları e, görüşüyorlar, düşünüyorlar. Onun için bizler de bu konuda destek çıkabiliriz. In das Teamarena, die Vereine wollen dann nicht, dass die dort spielen, oder welche sonstigen Gründe gibt es? Es gibt immer nur äh, Verletzungen und Belastungsgründe, die hinten dran sind. Bu e, kulüplerinden istek gelen oyuncularla ilgili kesinlikle hep bir yorgunluk veyahut da e, dinlendirilmesi gerektiğiyle ilgili sakatlıklarından dolayı istekler geliyor. Farklı bir e, nedenleri olmuyor. İrfancan direkt İrfancan kamptan ayrıldıktan sonra direkt zaten tedaviye gitti ve e, bir tedavi görmek zorunda kaldı. Umgang her zufrieden war, das war Bergamo Meri. Bir tek hani memnun olmadığım e, tek kulüp varsa o da Bergamo Meriç ile ilgiliydi. Aha, ee, ansonsten hat Rotterdam halt gesagt, sie geben Orkun nur für ein Spiel frei. Rotterdam zaten baştan söyledi hani Orkun'la ilgili tek maç oynamasının daha iyi olacağını. Und ansonsten die Absprache mit den türkischen Clubs war super, kein kein Ve Türk kulüpleriyle gerçekten anlaşmalar veyahut da görüşmeler çok olumluydu. Orada bir sıkıntı yoktu. Die erste Frage war ja, glaube ich, ähm, mit Altai, wir haben ja gesagt, dass es seine Gründe hatte. Genau. Es gibt, es, wir haben gesagt, diese zwei Spiele nutze ich noch, um etwas auszuprobieren, in, ach, sowohl taktisch als auch personell. Und deswegen haben wir das auch so durchgezogen. Ich, ich, Altai und Olechan äh, sind unsere zwei äh, Torhüter und ich wollte noch einmal den Adoran eine Chance geben. und Altay konusunda şöyle bir daha açık getirebilirim orada kulüple ilgili herhangi bir şey yoktu bizim için zaten e, Uğurcan'la Altay az kalecilerimiz e, Doğan'ı da kadromuza kattıydık ve böylelikle Doğan'a bir şans vermek istedik onun için biz böyle bir e, adıma gittik yani kendi aramızdaki nedenler derken buydu und e, da wäre es interessant wie die zukunft e, in ihrer sichtweise ist sonraki maçta sorulmuş Was von den Medien die Aussage kommt, das Spiel mit einer Dreierkette, guten und erfolgreichen und sehr schönen Fußballer. Es ich muss sagen, ilgili Fußball. es ist so, dass wir jetzt variabel sind, dass die Spieler Vertrauen haben. Man muss sagen, in der Zeit, als ich hier war, ähm, hatte ich nicht immer die Chance ähm, mit, mit äh, drei also eine Dreierkette zu spielen mit Spielern, die das gemacht haben. Mittlerweile haben auch türkische Vereine ähm, auf Dreierkette umgestellt und es war einfach, was war ein bisschen gewohnter für den einen oder anderen Spieler. Şimdi äh, aslında önemli olan bir konu äh, farklı sistemlerde. Yani oyuncular şimdiye kadar çok tecrübe toplayamamıştı. Üçlü defansı benim geldiğim zaman da çok elimizdeki mevcut oyuncular aktif oynamamıştı. Şimdi Türk kulüpleri biraz daha bu sistemde de zaman zaman oynuyor. Böylelikle bu maçlarda gördük oyuna sürdüğümüz oyuncular biraz daha burada kendine güvenebiliyorlar. und auf der, auf der rechten Position in der Dreiecke und, und Mary spielt es in Bergamo im Zentrum und Challa kennt es von Leicester oder für Jenk war es jetzt was Neues also man kommt ich versuche eigentlich den Spielern ein bisschen entgegenzukommen mit dem System was sie von ihrem Verein gewohnt sind damit die Umstellung nicht groß ist Şimdi ozan biliyorsunuz Hoffenheim'a aslında bu sene transfer oldu. O sağ tarafta ekseriye bu sistemi oynuyor zaten Merih kendi kulübünde e, merkezde bu sistemi oynuyor. Tabii Çağlar e, tecrübesinden dolayı lesa'dan e, bildiği üzere bu sistemi e, oynamasını biliyor. Belki Ceng için yeni olabilir. Tabii ki bazı oyuncuların mı, biraz daha rahat adapte olabilmeleri için veyahut da sahada rahat edebilmeleri için onların bildiği e, sistemlere göre de oynatmaya çalışıyorum. Fakat burada herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Viele Spieler haben den Traum bei der Nationalmannschaft zu sein. Wie gehen Sie damit um? Wissen Sie, wie viele Spiele Dorn gemacht hat bis jetzt in der höchsten französischen Liga? Şu an Doğan'ın e, en yüksek Fransız liginde kaç tane maç yaptığını biliyor musunuz? Evet, favori. Okay. O zaman detayına <laughs> girmeyeyim ben. 2002 ee, Şu an elimizde bir e, kaleci, e, yetenekli bir kalecimiz var, 2002 doğumlu. 25 Spiele in der französischen yani 25 tane e, Fransa 1. Ligi'nde maçı var. Onun için bizde kesinlikle bir şansı hak etti. Şimdi burada tabi e, belirli bir süre içinde iyi performans gösteren bir kaleciyi ve hatta belirli bir bölgede ee, o kaleci oynuyor diye ben herhangi bir şekilde kadroya katamam. Eğer elimde genç, yetenekli oyuncular varsa ben onları milli takıma kazandırmaya çalışıp ve onlara bu şansı veririm. Als haben wir ee, Als haben wir das yani Takım olarak Faroe maçını tecrübe ettik. Doğan, heute das Spiel Doğan da bugün ee, sahaya çıktı. Und wir sind aus der und Doğan da.

Hepinize tek tek teşekkür ederim 2022'deki beraber çalıştığımız süreçle ilgili. Biliyorum Noel kutlamıyorsunuz yoksa iyi Noeller derdim. Ama şimdiden yeni yıla en güzel şekilde girmenizi temenni ederim. <laughs>